Temsilcimize başarılar dileyelim tekrar. Yine B main'de bir one way ile başlangıcımızı yapıyoruz. Bunun arkasında 4 tane Gentlemates oyuncusu var. One way'in gitmesi bekleniyor ve Mr.
Stun tutuyor Mr. Fallen.
Fallen geldi. Buraya stun tutuyor. Ve
Işından anlayalım da.
Bunlara var ya, pistolü alırsak bunlara max vereceğimiz round 6.
TP'nin gidişini görüyoruz. Ve kıracağız.
B split bu Eren. Heaven'daki oyuncumuz tek ve zamanlamalar çok belirleyici maalesef. Oyuncumuzun alacağı pozisyon şimdi smoke içerisinde geldiklerinin farkında değiliz.
Timing yemeyelim hocam. Timing yemeyelim hocam. Yedik hocam timingi.
Aa, gördün çıkarken aslında ama kaç kişi var bunu bilmiyoruz.
Allah'tan ölmedi.
Snet'te bomba var, bombot var. Rotasyon gelecek, CT'ye sızıldığının farkında değiliz. Bir flash takas.
Allah'tan vuramadı var ya.
Gelmedi flash'tan.
Ulaşamadı oyuncumuza. Snet site'e şekilde rotasyonu getireceğiz. B'yi çevrelediler. Buradan A'ya dönme kararı da gelebilir onlardan.
Evet, A gidiyorlar.
Özellikle Vent'te bir boşluk söz konusu.
A site'de kimse yok. Koş gir site'e hocam. Gir gir
A'ya gidiyorlar.
Yerleşecek yalnız.
gir gir gir.
Site'da Y2J olacak. Yerleşeceğiz dediğin gibi.
Soda da yetişiyor. Güzel molly.
Çok güzel bir patlayıcı. O kadar süre kazandırabilir ki oyuncularımıza.
Aynen öyle.
Ve bir kamera birçok ismi görüyor.
İki oyuncumuz da site'e girdi. Bir tane de trap var.
Henüz hücuma başlamadıklarının farkındayız. Tekrar B dönme seçenekleri var. Ama zannediyorum oyunu A'da bitirecekler. Çok fazla hasar alındı.
3 kilo HP aldık lan round'u bence.
Henüz tam anlamıyla bir fight yaşanmamışken Kadavra buna rağmen entry'yi çıkardı ve site'deki tuzak işe yarar mı? Bir tanesinden üstümüze gelecekler.
Zınk zınk zınk.
Arkadaşını korumayı başardı. Y2J'nin spike düştü.
Spike geldi.
Çok
Spike down
Ardından da
temiz be.
A.
Krax dirsekte beyazı buldu. CT'de Kadavra
10 seconds left.
Çok iyisiniz oğlum.
düşürülecek Mr. Fallen tarafından.
Player standing.
Tek kalan isim burada <laughs> bıçaklanıyor.
Bravo.
Y2J takasa plant'i aldırmadı bıçakla.
Alerji kablo sene sonu kadroyu komple değiştirir.
Hata. One way.
M8.
Ve açılışta cNed'den geldi. Biraz hasar aldı. cNed. Netenk. Orbu alacak ve
Smoke atadan geldi A side'a. Pistol round'unda kim diyorsan.
tabii bizim burada sadece bir tane Ghost'umuz var. 3 Bulldog, 1 Guardian.
Bu haritada çok rol değiştiriyorlar. Netenk Raze'e geçiyor. Smoke Wailers'tayken bu sefer Cypher Kadavra'da. Bu ikili arasındaki değişim de çok enteresan gerçekten. Ve Beyaz'da bu sefer K yerine Breach oynayacak. Takasın
YT'den izliyorum ya Aydıncım, normal.
bir iki etkili roundu dışında yani çok katkı verip veremediği tartışılır.
Çok da önemli değil, 4 saniye bir şey değil.
Evet.
Daha iyi iş yapabileceğini düşündüğüm bir haritaydı. Ve şimdi Mr. Fallen A'yı izlemeye devam ediyor. İlk önce ortadaki arkadaşlarına biraz destek olma çabasında ve Snake bombayla Kadavra'yı yakalamış.
Maç 13-0 bile bitebilir yani, öyle söyleyeyim chat.
Orba dokundu beyaz.
30 seconds left.
Stun'la birlikte buna engel olabilir şimdi Mr. Fallen. Ve Heaven'daki kamera da kırılınca artık oyunun A olduğu konusunda pek bir endişemiz kalmadı. Bir pick. Arkadan destek de var Sinet. Çok iyi geldi. Bu üçüncü skoru.
One enemy remaining.
Reis'imizin bu kadar skorer geçirmesi bu roundu gayet iyi. Ve Krax da gelip beyazı yakaladı. Kimseyi kaybetmedik.
Yakında bu Outlaw
İş yapar.
Adamlar A geliyor.
Her mermi bir kill demek. Şu bir. Sinet ince açıya geçti. Kafes açıldı ama yürüyecek alanı var Sinet.
Oo, geç gapli kanka.
Üzerine sarsma geldi ve Movement'la olay yerinden uzaklaşacak ve yanında da Krax var desteğinde. Elbow'dan bir peek daha alabilir ama bu esnada rampayı ele geçirdiler.
Gentlemates koçu Montella mı, taktik yok.
Kadavra midden yürüyor.
Ya tuzağımız var Vent'te.
Montella'ma laf ettirmem.
Zaten Heaven'la işimiz yok şu ana kadar.
Montella'm
Evet, yani bir dönüş gerçekleşirse de bunu çok rahat anlayacağız bu sayede.
karizması yeter.
Zaten az kalsın zamanlama onun lehine olacaktı. Kadavra bir kill çıkartabilirdi. Atanın düşmesi burada bizim için çok kötü bir haber olur.
M8 EMEA sence? Hayır, ben başından beri söylüyorum.
İyi bir wallbang hasarı.
Turnuvanın en zayıf kadrosu bence.
Artık zırhı yok Kadavra'nın.
30 seconds left.
3 mermilik canı kaldı ve Heaven altındaki oyuncumuzu desteklemeye çalışıyoruz.
En zayıf takımı. Oyun planları da bir değişik yani.
Bir Omen'ın asisti Netenk Y2J'yi yakaladı ama sonrasında harika bir şok geldi ve Ata Kaptan'dan harika bir cross, one tap ve peşinden
Harika paranoya var.
Last player standing.
de Ata Kaptan desteği aldı.
Aa!
Mr. Fallen'den bir destek daha. Ata Kaptan'ı iyi besledi Mr. Fallen ama Ata Kaptan o kadar aç ki müthiş bir seri geçiriyor. Tabii özellikle Yoru klonları bu tuzaklar için ve ışınlan aynı zamanda bu tuzaklar için en büyük counter'lardan bir tanesi ama takası erken düşürüyoruz roundlarda.
212 bin olmuş kanka, sorma, 212 bin nedir ya? Ben 122 verdim de.
Şimdi Beyaz ve Wailers.
Moruk 122'den bir anda 180'e çıktı, şimdi 212 olmuş.
Sağda oyuncu var, dikkat.
Şaka gibi. 500'e 1 milyona kadar yolu var galiba.
Bu esnada yine B Heaven'da da baskı vermeye çalışıyorlar. Krax tespit etti. Bir flash peek var. Krax biraz dikkatsizlik ama Sinet geldi.
Neyse ki.
Takası çıkarttı ve B main'den gelen oyuncuyu da Mr. Fallen yakalıyor. Hemen takasları almak önemliydi. Problem yaşamamak adına ve Spike'ı düşürüyor Sinet.
Spike down mid.
Kadavra'yı bularak Yetücey de
Tabii Nebet'te
30 seconds left.
rakibini tespit etti ama iyi bir paranoya var.
Vandal'la cross koyacağım.
Wailers Yetüce'yi düşürdü.
Rahatta kalın.
Spike kontrolümüzde en büyük şansımız bu.
Operatörü bulursam nöbetten inmem.
20 saniye kala bir tane de smoke çıkarttık hemen. Yani bu Spike'ı ele geçirmek imkansız gibi bir şey. Gentlemates için Beyaz ve Wailers.
Bir şoku atacağız. Yani stun geldiği anda bu şoku kullanmalıyız.
One enemy remaining.
Evet, hem şoku attık hem de skor çıkarttık zaten.
10 seconds left.
Wailers da bu silahı korumaya gidecek artık. 4-0'lık bir başlangıç olacak. Split'e bıraktığımız yerden devam ediyoruz Sunset'te.
Ne 4-0 ne 3-0 hocam. 13-0 diyorum, 13-0.
Çok güzel bir orbu alarak Raze ultisine sahip oldu. Çok kazançlı bir başlangıç.
Ya da kamera açmam.
Kesinlikle öyle. Şimdi karşılıklı headshot çıktı galiba.
I have the spike.
Evet, sanıyorum.
Ama bizden daha biz daha avantajlıyız.
Yani bizim iki mermilik, onun bir mermilik canı var.
Evet, aynen öyle. Bayağı büyük bir fark aslında baktığın zaman.
Evet.
Ve Netenk yine
Şapka takarsın ya demiş.
B'de başlayıp A tarafına doğru gidiyor.
Mantıklı.
Yine Yetücey'in yetenekleri burada. Krax site içerisinde oynuyor. Kamerayla birlikte bir oyuncuyu tespit ettik.
Ve Krax flash'ını çıkarttı.
Dodo'dan geçiş yok. Geçiş yok.
TP de geldi. Site'ı bıraktık rakibimize.
Varmış.
Ve Krax direkt olarak site'tan çıkacak burada. Elbow'da kalmayı tercih etmedi.
Result'imiz var. Çok iyi lan. Bunları sıkıştırırız site'da.
Burayı tamamen retake'e bırakıyoruz. Raze ultimiz var. Burada önemli olacak.
Cino JT gitti.
Kankuşumuz var.
5 JT mi gidiyoruz yoksa? 4 mü gideceğiz?
Maalesef Gekko'muzun flash'ı kullanıldı ve şimdi Raze ultisi gelirken bir tane stun default atarsa kill alacak.
Zınk. Televizyona, televizyona.
Default attı.
Yapıştır lan oraya.
Atana kadar onu vuramaz inşallah, takas vuramadı. Ve Netenk şimdi ilerlemeye çalışıyor.
Bomba açıkta, öyle bir sıkıntımız var.
33 can sadece çok kolay bir şekilde Ata Kaptan onu yakaladı.
Ata
Devamında bir double pick. Ve şimdi imha yarıya kadar alınmaya çalışacak. Kankuşumuz vardı. Yarıya kadar alındı. Flag gidilebilir.
neler oluyor?
Korumaya çalışıyoruz. Bir patlayıcı da atılmıştı. Mükemmel bir retake. Muazzam bir retake ve 5-0.
Flash'la beraber infoyu aldık. Burada birilerinin olduğunu infosunu. Ve Raze ultisi geliyor hızlıca.
Fire.
Netenk bir tane skor çıkarttı bile. Yetujey çok önemli.
Oo.
Bir tane vurabilmesi o pozisyonda ve Mr. Fallen ilk mermisi headshot gitti.
<laughs>
Ve 4-3 avantajlı bir pozisyon. Raze ultisiyle site'e girdikleri anda.
Ve şimdi Plant'i henüz alamamışlarken 3 oyuncunun da pozisyonlarını biliyoruz.
Nade'imiz var.
Üstümüzü oynamayacaklar. Bence smoke bekliyorlar. Wailers'ın smoke geldikten sonra bu plant girişimi olacaktır. Dediğin gibi şokumuz var, nade'imiz var, paranoyamız var. Retake için o kadar iyi yeteneklerimiz var ki kağıt üstünde göründüğünden daha avantajlıyız ama onlar da durumun farkındalar. Kill arayacaklar. Çok rahat vurdu rakibini Ata Kaptan, bir de paranoya attı. Reis önde kaldı. Netek görüşü sağlamak için yakınlaşmaya
Aa.
Easy.
çalışıyor ama o kadar da değil Netek. Ve Beyaz Tek artık bir tane daha vurursa ulti geliyor. Dikkatli olmakta fayda var. Fazla rehavete kapılmamak gerekiyor roundda. Beyaz burada Ata Kaptan geldi. Onu da yakaladı. Müthiş bir seri ilerleyişi. Ata Kaptan yine harika killer çıkartıyor ve
İçin aldık, vent'e attık. Site'daki trap'ten bakalım bir şey çıkartabilecek miyiz?
Vallahi ben 50 alıyordum, 75 yapmışlar.
Drone oraya doğru gitmiyor.
o gördük yakındaki oyuncuyu. Ve E2J hemen taramaya başladı yine. Görüş yokken bir tane rakibini bulmayı başardı E2J. Çok temiz bir savunma performansı, Cypher performansı. Ve plant alındıktan sonra hata yapmazsak eğer kolay geçebilir ama bir hatayı çok pahalıya mal edebilirler.
Küçükken çok izliyordum dedi Aydın Mehmet. Aydın şu an 14 yaşında. Küçükken ooo!
Netek bugün vuramadı.
<laughs>
İnşallah yarına.
Ne yaptı oğlum o öyle?
Krax Kadavra'yı yakaladı.
Silah tutukluluk mu yaptı?
Ve peşinden saksıdaki oyuncu burada en büyük bilinmez. Gelen bir flash var. Saksıdaki oyuncu ikinciyi vuramadı neyse ki. Beyaz Tek elinde Şerif mevcut ve Mr. Fallen daha çıkmadan headshot attı Beyaz'a.
Tırıt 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 yaptı oğlum.
7.
Spreyi bassa ölecekti.
roundumuz olacak.
Şu an
Damat nereden çıktı?
Kötü bir an. Çok fazla kill alamıyorlar demiştik.
hamle yapıyoruz yine.
<laughs> Neden olduğunu görüyoruz.
Ne demek istiyorsun? Taliplerini mi arıyorsun yoksa?
Ve buradaki tuzağı kırabilecek miyiz? Evet. Şimdi A'da kontrolü sağladık ama oyun B'ye dönüyor ve Yoru ultisini bu şekilde kullanmayı tercih ettiler.
Bu yaşta evlenilmez böyle Medim.
Tabii ve B'yi ele geçirirlerken ellerinde hala çok kritik ultiler mevcut.
Yazık edersin kendine.
Bunlardan en önemlisi Bir iç ultisi bir tuzak daha yakalamış oldular.
Aydıncım kendisinden bahsediyor.
Yani Netenk'i şurada oyuncumuz yakında olsaydı çok rahat düşürebilirdi.
Gençhane de şu an Keçiörenli de. Uyandırayım yani.
Netenk 71 canlı hayatta kafeste ses de duyduk, çıktığını anladık bence. Gekko ultimiz tekrar kullanılmaya hazır. Bunu atacağız ama muhakkak bir iç ultisiyle yanıt vermeye çalışacaklardır. Çıkış yapıldı. Ve şimdi bu ulti kimseyi yakalamıyor. Heaven altında oyuncuları yok. Netenk bir iç ultisinden o da etkilendi. Hemen sağda oyuncumuz var.
Vurun lan şunu tanki.
Netenk'i görebilir.
Vurdu.
Ata Kaptan Netenk yakaladı bir paranoya. İki oyuncumuz etkileniyor. Retake devam ediyor.
Çok güzel kurtulduk.
Harika bir tipi oldu. Ve arkadaki oyuncuyu anlayacak mıyız?
Gidiyor ya. 13-0'a gidiyor aga.
Bir iç ulti atarken Mr. Fon yakalandı ama site'ı temizlemeye devam ediyoruz. Ve main'deki oyuncuyu da düşürdük.
İnanılmaz.
Sadece Kadavra kaldı.
İnanılmaz.
Ve Krax
Benim dediklerim çıkar.
Riski tur sattılar.
onu da yakaladı. Yani <laughs> inanılmaz gerçekten.
4 oyuncu hayatta.
Değil mi? Pistolde çekiyorlar değil mi kanka Odin'i? 12-0'dan sonra.
Bir tane şok attık Heaven altına doğru sarsma. Kimse etkilenmedi bundan. Paranoya da çıktı. Flash atıyorlar. Her şeylerini attılar. Daha middeki oyuncular smoke içerisinde.
Odin çekmeye ekonomi yapamazlar oğlum.
Şimdi çıkılacak bir peek aldık ve Netenk bunu cezalandırdı çünkü yani çok bilinçsiz bir peek aldık maalesef.
Maç öyle bir durumda şu an.
Molov sonrasında bir enter buluyorlar ve Wailers'ın ultisi şimdi B site'a atıldı. B'de oyuncumuz yok.
Jet ölmüyor. Oğlum mermi değmedi yetiyor. Nasıl oldu kanka?
Sinet dışında Sinet yardım alamamıştı.
Vermeyin lan.
Yetecek kill buldu ve şimdi bombayı atarken rakibini yakalıyor.
13-0 dedim o kadar lan.
Geçişi vurabilir mi? Takas burada skor olan isim. Ve arkadan gelen Atı Kaptan onu yakaladı.
Hadi oğlum 2v2 paranoya var.
Yani yine bir şekilde 2 ve 2 round.
Vermeyin bu roundu da hadi.
Paranoyamız var. Hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Yani silahları dışında hiçbir şeyleri yok şu anda.
Stun var, stun var şu anda.
Sarsma. Ah şimdi geldi.
Evet.
Sarsma geldiği gibi attı Beyaz. Ama hala çok ciddi zamanımız var.
Oh.
Aa, paranoya'yı kötü attık biraz.
Paranoya Beyaz'ın yanından geçti gitti. İki oyuncu da burada. Buraya double peek atmazsak bizim için problem var.
Kötüden ziyade biraz erken atıldı o paranoya galiba.
Flash kırılacak.
Neyse ki infoyu aldık.
En az bir oyuncunun burada olduğunu biliyoruz zaten. Ata. Ata bir vurdu Beyaz. 1v1 pozisyon.
Bravo be.
Yani
Ata bir vurdu dedin ya. Orada zaten evet. Yani kazanılacaksa o evet.
evet, yani o 1v2 pozisyonda bir tane vurması yeterliydi zaten ve Krax geldi.
Geliyor geliyor 13-0 geliyor.
Devamında takası çıkartıyor.
Bir üç ultisi plan vardı bayağı. Ve şimdi kafes açıldıktan sonra E2C denemesini yaptı ama çok büyük bir isabet yok. Netenk geldi hızlıca Heaven kontrolünü sağladılar.
Adamlar şu an
CT'ye flash pick yapılabilir. Ata Kaptan'ın destekçisi var mı? Site'de 43 canık bırakıldı wallbang'lerden.
oynayacağınız oyunu ben.
Biraz kararlı bir şekilde wallbang'lere başlamışlardı. Neyse ki daha kararlı bir şekilde ilerlemediler. Ata Kaptan bir peek'e çıkıyor. Müthiş stun geldi. Bütün rakip açıları bozuldu bu stun sayesinde ve ulti kullanacağız. Çıkmaya çalışıyor bir oyuncuları. Buradan çıkmayı son anda başardılar. Heaven'da kalabalık olduklarını biliyoruz. Bir oyuncuların arkada olduklarını biliyoruz. Takas yalnız Y2J'yi düşürdü.
Ay.
Peşinden harika gelindi. Heaven'ı temizleme işi. Ata Kaptan ve Mr. Fallin'den.
Çok temiz oynuyoruz ya.
Ve Kadavra arkada, bunun farkındayız. Zaten imha yapılıyor bir yandan. Ve roundu kazanan yine biziz. Çift hanelere ulaştık. Ona
Blok bir Guardian var. Nate Ata yalnız yakına girdi. Hiç bunu yapmamıştık. Ne tank.
Bir canı kaldı çocuğun.
Ne tank 8 can.
Kurtulduğu için şanslı diyeceğim de yani şu maçta Gentlemates oyuncularına şanslı dersem ayıp olur değil mi?
Yani biraz ayıp olur.
Gerçekten ve <laughs> aynen öyle.
Varık bir ifade olur yani.
Takas <laughs>
Tam olarak neden desen ki neden kurtuldum tam olarak sence?
10'a 0 yukarıda skor.
Keşke ölseydim diyor.
<laughs> Yani şu an koşup ölmemeleri bile oldukça büyük bir direnç ya onlar için bence.
Ben olsam ben koşuyorum ya derdim zaten.
Takip edin derdim, evet. Hatta <laughs> takip edin bile demeyebilirdim. 10'a 0. Netenk 8 canla devam ediyor. Tabii onun orb alması ve ulti kullanabilmesi önemliydi roundda. Ama şu an 8 canlı bir oyuncuya orb aldırmaya çalışmak bile çok büyük bir risk zaten ki böyle bir imkanları olmayacak. Ata Kaptan <laughs> bir anda karşısında Omen gördü haritada. Bir ulti denemesi buraya yetenekler gelecektir.
Bu round'u alırsak 12-0 biter.
Yalnız takas cNed'i yakaladı bir entry.
Ekonomileri kalmadı çünkü.
Ata Kaptan'dan tam zamanında bir paranoya ve takası yakaladı.
O yüzden bu round'u vermeyelim.
Devamında bir kill de alabilir mi?
Çok güzel trade.
Takas geldi ama orada bir oyuncu daha var.
Bir tane daha var kanka orada. Bir tane daha.
Oyuncu beklemiyor falan yalnız hiç.
Ayık ol Falin. Arkanda moruk.
Yani nedense iki kişilik bir bilgi konusunda çok eminiz.
Allah'tan yürümüyor Natank. Yoksa vuracak.
Ama takas, özür diliyorum, Netenk'in canı az olduğu için oynamıyor Netenk.
Temizleyecek. Şimdi temizlemeye karar verdi Fallen. Ama daha fazla yürümeyecek.
Netenke bakmayacak gibi Falin.
Timing önemli. Tekin o pozisyonda şimdi.
İnşallah bakar da. Yürüyor çocuk. Yürüdü şu an.
İki oyuncuyu birden yakalayabilir.
Yapma be.
8 canıyla hiç dikkat etmiyoruz buraya ve Netenk iki oyuncuyu birden yakalayacak.
Ay yapma. Vermeyelim. 9 canı var ya.
1 ve 3 pozisyonu artık yetecek yalnız başına ve Wailers tarafından yakalanacak.
13-0 atacaktık ya.
Gentlemates ilk roundunu kazanıyor.
Şimdi Netenk kameramızı almaya geldi. cNed içeri girerken bu arada işaretleniyor.
En iyi maçlarını takip etmiyorum kanka.
Dikkatli olması lazım. Destek alamadı arkadaşlarından Wailers. Onun da buradaki varlığı biliniyor artık. Site'e ilerleyeceğiz. Paranoya'yı kullanmış olması güzel bir stun. Bir kill daha aldılar.
Dümenden bakıyorum yani maç sonuçlarına falan.
Site'de geziyor Wailers. Oyuncularımız birer kill almışlardı.
Ata!
Ata Kaptan iki tane vurdu. Ve şimdi takas hemen dibinde
O Spike.
Spike düştü.
maalesef oyuncumuzu gördü ve Spike'lıydı Mr.
Spike down B.
Fallin. Bu biraz kötü bir haber. Spike'ı alabilmek başlı başına bir problem haline geldi ve
Atanın canı çok az.
Netenk yine timing yakalayacak moruk.
Biraz round Yetüce'ye bakıyor ve Heaven'dan gelen var.
Yine arkalıyor çocuk ya.
Netenk.
hiç bakmıyoruz.
Şimdi, evet, oraya hiç bakmıyoruz şu an.
Bakmayacağız gibi. Biraz daha yavaş oynarsak bakmayacağız, öleceğiz.
Heaven'a bir smoke attık yalnız ama Netenk geçiyor ve takas Atay'ı düşürdü. Netenk de geldi, Yetüce'yi düşürdü.
Anti.
Tabancayı kaybediyoruz. 10'a 3. Mid'den yürüyorlar Krax buraya cross'lu. 4 oyuncu mid'den yürüyor. Ve takas Krax'ı yakalamayı başardı. 5v4. İyi bir başlangıç olmadı bizim için Krax'ı kaybetmek.
Lavuklar comeback atmasın kanka.
Şimdi Netenk shoulder'la info alıyor. Gördük onu. Bu esnada Yetüce yürüyor.
Riskli bir hareket yani.
Kamera bakmıyor muydu? Görmüş olmalı sanki.
Kamera bence de.
Oo, görmedi.
Görmemiş.
Aa.
Ama bir tuzak var ve ses
Web var.
Aha, sessiz atladı.
vermedi. Şaka mı bu?
Oğlum çok güzel sızdı be.
Cypher'ın inine girdi TJ. Ama A'yı bilmiyoruz. Bir oyuncu daha var.
Ulan Yetu ne adamsın lan.
Evet.
Evet.
Klon şimdi öğrendik. Ya bence bunu şu an öğrenmemiz kötü değil.
Spike down A.
Evet, sadece bir oyuncu kaybettik ama burada sıkışmış olduğunu biliyoruz zaten takasın. Denemeler var. Çıktı. Yetüce gittiği yerde onu yakaladı. Şimdi
Aldıracak round aslanım benim.
Ete arkasındaki beyazlar yakalayacak.
<laughs>
Ulti.
Alayım ace'imi.
Oyna da oyna bak çocuğun kanka.
Alayım ace'imi. Yetüce son oyuncunun da yerini biliyor. Yerden bir tane Guardian buldu.
Ay.
Aa!
Peek aldı. Bir mermi isabeti var.
30 seconds left.
60 can Wailers. Bir TP fake'i.
Spike planted.
Bunun fake olduğunu anlayacak mıyız? Yine dirseğe de bakmaya devam ediyoruz. Smoke da attı ve Heaven'a gidecek yalnız.
Yani bir şey diyemiyorum.
O kadar karıştırdı ki oyuncularımızın
Mükemmel oynadı.
Ama pozisyonumuzu iyi değiştirdik.
kafasını. Güvenli pozisyon aldığımız için şanslıyız. Tabii Y2J tamamen site'e odaklı. O da yani rampaya gitmek istiyor. O kadar beklenmedik bir yer ki aslında oyuncumuz yine de bakıyor oraya ve Ata
Git kanka git, kesin çözersin bombayı.
Yani Yetüce.
Kaptan vurdu.
Setup kurarsan.
Takas yalnız. O arkasında Krax var. Krax'ı tespit edemeyecek yalnız. Şimdi etti. Edememiş. Edememiş.
Değil mi? Yani böyle bir şey.
Evet, yoksa böyle çıkar mı ikisinin arasına tam?
Yani acaba flash attı da kör olduğunu mu düşündü? Tam çünkü kamera geçişinde geldik. Bilmiyorum. Y2J çok savunmasızdı çünkü. Onu biliyorum.
Evet.
Ve takas adına zaten iyi gitmiyor <laughs> bu harita.
Krax kendisini gizledi.
Daha kötüleri de başına geliyor takasın roundlar ilerledikçe.
Kem yoktu orada. Niye sıktı ki?
Bu roundu kazanmamız, seriyi noktalamamız için birebir bir fırsat. Görüş kamerayla birlikte işaretlenen oyuncumuz var. Cypher yetenekleri iki oyuncumuzu aynı anda işaretleyince <laughs> Kadavra burada hangisine sıkacağını şaşırdı resmen.
Kamera hala duruyor.
Evet, Falin.
Ya donma amına kodumun yayını.
Çünkü burada Atay'ı şu an için bilmiyorlar ve Kadavra Ata Kaptan tarafından yakalandı.
Yani koruma
12. roundumuza artık çok yakınız ve Baylors beyaz ikilisi silahlarını koruma çabası içerisinde.
Babacım var ya oğlum, şu an maçta var mesela rakip takımda.
Beyaz kaçmaya çalışıyor. Ata onu arıyor. Krax yardımına da geldi. Güzel bir vuruş var Beyazdan.
Last player remaining.
İkincisini de vursa da takas var.
hiç önemli değil.
12-4-8 harita ve seri puanı.
Yoru rotasyonu mevcut CT'ye. Bunun dışında 4 oyuncu B tarafında başlıyor round'a. Takas denemelerini yaptı. Ve site'de kimse yok. Yani o kadar <laughs> kolay oldu ki bizim için. Kimsenin olmadığı site'ı direkt bulduk ve böyle bir hücumu çok yapmıyorduk.
Breach ultileri var tabii ki.
Evet.
Onu unutmamak lazım. Kankuş'u gönderdik plant'i alabilmek için. Ve tabii ki önce temizlemeleri gereken belli
Spike planted.
Beyaz
bölgeler var retake'i başlatmak için.
arkadaşını görünce bir an için düşman mı sandı acaba? Öyle bir peek alınca.
O Gekko ultisi. Kimse isabet etmedi. Hala retake'i başlatabilmiş değiller. Şimdi geldi, beyaz ultisini atacak.
One way.
Yapıştır gelsin bakalım.
Tara. Tarıyoruz ama çıkış sağladılar. Ulti etkisinde bir oyuncumuz daha var. Sinet kill alabilir mi? Alamadı burada, çok yakında aslında. Ulti etkisinden çıkamadı bir türlü.
Bunu almamız lazım.
Ve Wailers'a dikkat gösteriyor mu? Crash gösterdi yarıya kadar alındı ama açık bir plant olduğunu hatırlatalım.
Aldık roundu.
Ve şimdi iki oyuncumuz da şu anda çözülmediğinin farkındalar. Bize peek almaya çalışan oyuncuların canları az. Flag gidiyordu.
GG.
Vurdu son anda.
Mali!
Mr. Falling ve kaptan kapattı clutch'la.
<laughs>